Kimdir Nedir kanalından herkese merhabalar. Bir döneme damgasını vuran Kurtlar Vadisi dizisinde Baba Memduh karakterini canlandıran usta oyuncu Namık Kemal Yiğittürk 80 yaşında hayatını kaybetti. 1945 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Namık Kemal Yiğittürk sanat hayatına tiyatro sahnelerinde başladı. 2002 yılında Sırlar Dünyası ile ekranlara geldi. 2003-2005 yıllarında yayınlanan Kurtlar Vadisi dizisinde canlandırdığı Baba Memduh karakteriyle efsane haline gelmişti. Yiğittürk uzun yıllar boyunca pek çok dizi ve filmlerde rol alarak Türk televizyonunun önemli oyuncularından biri haline geldi. Biz de kaldığı Darülceze'de vefat eden usta sanatçı Namık Kemal Yiğittürk Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.